<clears throat> Doğanın gücünü anlayan kendini dinler, kendini anlar. En ve boydan ibaret bir yaşam mı talep ediyoruz? Asla. Biz mutlak kayıtları kodlayacak insanlık talebimizle buradayız. İtibarımız var mı? Var. Niye var da kimse insanı anlamıyor? Anlayabilmesi, kendini anlatabilmesiyle mümkündür. Kim ki kendini anlatabilir, o kutsal şavkını kodladığındandır ki anlatabilir. Onun Turan olup, Kur'an olup, kelam olup kantara koymadan Hakk'ın kapısını dinlemesi gerekir. Hakk'ın kapısını dinleyip de toprağa tohum olmadan yaşama indirilemez. Elim Allah eli diyor, yolum kelam diyor, Hakk'a vardım, aklın kapısında kiri temizledim, sonsuzluğu kodladım diyor, varlığın ilmiyim diyor. Peki diyor da kantar kimin elinde bakın bakalım. Kim tartıyor herkesi? Bir bakın bakalım. Barış dedik, ya ha dedi. Ben barışı hakim kılacağım ama o öyle, bu böyle. Oh oh oh, daha ne? Asla asla yanlışım yok. Bunu herkesin bilmesini isterim. Çıkıp dünyayı izledim. Ne oldu bilir misiniz? Çoğu kurtarıcıyım dedi. Çoğu toprağa tohumum dedi. Çoğu ağır yükü hafiflettim dedi. E sonra ne oldu? Bankaya gitti, para yok. Ah be canıma. Banka için mi yapmış bunları? Bakın ne oldu. Gerçek şu canlarım. Parada, kalemde, hakkın kapısındaki şavkta hepsi sır olan ilmin kaynaktaki tırpanlarıdırlar. Sizi sizde tartarlar. Sizi sizin yoğunluğunuzla kayıtlarlar. Sizi dinlerler, dinletirler ama asla siz siz olmadıkça ilim olma imkanınız yok. Korumak, kodlamak, yaratmak derler. Perde perde açtım her anı ve izledim. Nerede o koruyucular? Hani nerede? Neden planet kıranla kırılıyor şu anda? Anlatayım. Herkes kendini kırıyor. Ziya olup kelam olması beklenenler insanlığı kırıyorlar. Kutsal şavkı kodlayacak diye dillenenler insanı Kur'an'dan çıkarıyorlar. Hasat diye beklenenler hasta olduklarını bile anlayamıyorlar.
Çerçeveli bir dünya kurulmuş. Bu çerçevenin dışına çıkacak kimse yok. Öfkem var mı? Asla yok. Ama bunları bugün dinlemem gerekiyordu. Eve dönme zamanım geldi. Buydu anlatmak istediğim. Ve ben eve döndüğüm zaman kim, nerede, neden, niye diye sormam. Ben eve döndüğüm zaman kantara koymam kimseyi, tartmam. Benim eve dönüşüm için çamur yoğurmaları istenenler çamur yoğuruyorlar. Kantara koymak isteyenler kaynağa inip kelamı kırıp kendilerini kar tohumu diye dilliyorlar ama kanatları yok. Devinimi artırmaya niyetim var canlar. Burada olma sebebim budur. Sizinle çok önemli bir görev taşıdım. Dünyanın sıkıntısı aşılacak diyerek kök kayıtları kodladım. Esmer yaşam sizi sistem, nizam, düzen kültü yapar ama sarıya vardığınız zaman ben ne iyiymişim meğer diyorsunuz. Sonra bakıyorum ki sarıyı da aşmışsınız, sığ olmayan bir yoğunluğa varmışsınız. Oh ne iyi, çok çok güzel olmuşum diyorsunuz. Ve baktığınız sizin kendi yaşamınız. Ama bakan farklı, baktığınız kendi yarınlarınız o farklı. Neyi nasıl görüyorsanız o sizin kendi göreviniz, kendi yüreğiniz, kendi gücünüz. Ama beşgen altıgen dediğimiz şavka varan bilir ki o beşgen ve altıgen şavkta kayıt dışı bilgi de var. İşte orada artık toprak tohum olacak, yol kutsal şavk olacak ve kibri aşan yolu bulacak. Orada sıkıntılar aşılacak ve kiri temizleyenler ilmi kodlayacaklar. Dağlarım, dünyanın saltanat gücü devrede. Öyle bir güçtür ki bu güç. Herkes ben, ben, ben der. Ama iyi bilin ki dünya da ben der. Ama onu dinleyen, ama dilleyen öyle az ki. Bilir misiniz, dünya kodlar halinde koruyucu kay- kayıtlar yapar. Ve der ki ben beni koruyacağım. Peki dünyada olup bitenler neden olur? Dünya kelamı kodlayamayanları kıran, kırdıranı kayıtlardan ayrı tutmak üzere yapar her şeyi.
Pardon, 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 ben konuşayım anam. Ben dünya planetinin ilmini iyi bilirim. Anlatayım size bunları. Seni kucakladım can. Bilirim ki sen bu dünyanın kutsal şavkısın. Seni dinleyeceğim ama bunu yazarak kodlayacağım. Seni dinliyorum.